Kendini hangi ünlüye benzetiyorsun?
Elçin Sangu'ya benzetiyorlar beni ama saçım turuncu olduğu için diyorlar.
Peki sence diğer insanlar da böyle düşünüyor mu?
Yani görünce aa evet belki derler ama yüz sima olarak çok sanmıyorum.
Peki gel bunu test edelim. Sence bu arkadaş Elçin Sangu'ya benziyor mu?
Bence benziyor.
Peki sen kendini hangi ünlüye benzetiyorsun?
Ya beni eskiden kahverengi saçlı ve kahküllüydüm. Emma Watson'a Hermione Granger haline çok benzetiyorlardı.
Sence bu fotoğraftaki arkadaş Emma Watson'a benziyor mu?
Vallahi pek benzetemedim, yalan yok.
Anladım. Peki sen kendini hangi ünlüye benzetiyorsun?
Arkadaşlarım eskiden Çağatay Ulusoy'un bu Medcezir'deki haline benzetiyorlardı ama ben kendimi pek benzetemiyorum.
Sence fotoğraftaki bu arkadaş Çağatay Ulusoy'a benziyor mu?
Ben çok benzetemedim.
Peki sen kendini hangi ünlüye benzetiyorsun?
Demet Evgar'a benzetiyorlar.
Sence bu fotoğraftaki kişi Demet Evgar'a benziyor mu?
Yani belki bir tık ya, çok az.
Peki sen kendini hangi ünlüye benzetiyorsun?
Californication diye bir dizi var. Başrolünde David Duchovny oynuyor. Arkadaşlarım hani ona çok benzetiyor beni genelde.
Sizce fotoğraftaki bu arkadaş David Duchovny'ye benziyor mu? Yorumlarda yazmayı unutmayın.